İçin üç adet tavuk göğsü var. yüz elli gram ıspanak, elli gram kaşar peyniri, kırk gram tulum peyniri, labne peyniri ve iki diş sarımsak ve bir de baharatlarımız var. Öncelikle ıspanağın içine kaşar peynirini alıyoruz. Daha sonra tulum peynirini ilave ettik. Biraz da labne peynir. Şöyle aşağı yukarı iki yemek kaşığı diyebiliriz. Labne peyniri ilave ettik. Ve bir de iki diş sarımsağımızı ilave ettik. Biraz bir iki yemek kaşığı, pardon iki çay kaşığı tuz ilave ettik. Ve karıştırmaya başlıyoruz. Artık karışımımız hazır. Homojen bir şekilde karıştırdık bakın. Şimdi bakın tavuk göğsümüzü aldık. Ee, şu şekilde ben bir tanesini açmıştım içine. Şu şekilde kestik yandan. Bir tane daha açalım şuradan isterseniz. Şunu da. Şuradan. Bakın. Şu şekilde açtık. İşlem budur. Harcımızdan alıp şöyle bir kaşık tavuk göğsünün içine bakın yerleştiriyoruz şöyle güzelce. Şöyle her tarafına. Şöyle bol bol olsun içi. Üzerine bu şekilde kapatıyoruz. Ve şöyle açılmaması için de bakın kürdan yardımıyla şu şekilde birkaç tane kenarından birleştirme yapıyoruz bakın.
Tavuklarımız hazır. Üzerine şimdi bir baharat karışımı yapacağız. Bunun için iki yemek kaşığı zeytinyağı koyduk. Bakın üzerine bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı toz kırmızı biber koyduk. Bir yemek kaşığı kadar soya sosu ve iki diş sarımsak ilave ettik. Karıştırıyoruz bir kaşık yardımıyla. Ve şimdi tavukların üzerine bakın şu şekilde her tarafına gelecek biçimde gezdiriyoruz. Artık tavuklarımız hazır. Şimdi iki yüz derece önceden ısıttığımız fırında aşağı yukarı yirmi yirmi beş dakika pişireceğiz ve işlem tamam olacak. Şimdi tavuklar pişerken üzerine sos yapalım. Şöyle biraz zeytinyağı koyduk tavaya. üç diş sarımsak ilave ettik. Şöyle altını biraz daha açalım. Sarımsaktan sonra domateslerimizi ilave ediyoruz. Tavuğumuz fırından çıktı. Bakın nar gibi kızarmış. Şimdi tavuğumuzun üzerine bakın sos hazırlamıştık. Sostan da ilave edelim. Biraz da maydanoz. Şu şekilde. Bakalım lezzeti nasıl oldu? İçi de gayet güzel pişmiş.
Hı hı. Bu tarifi size kesinlikle tavsiye ediyorum. Herkese şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar.